Şanlıurfa sürücü kursları olarak merkez 3 ilçemiz dahil olmak üzere 6.000 lira olan rakamımızı 8.000 olarak güncelledik. Bunun nedeni gelişen asgari ücret zammı, %34 zam yapıldı. Bizler de %34 bandında bir zam yaptık. 8.000 liraya fiyatlarımızı güncelledik. Fiyatlarımız 11 Temmuz 2023 tarihinde yenilenecektir. Yani fiyatlarımız şu an için ayın 10 Temmuz'a kadar eski fiyatlarımız 6.000 lira olmak üzere 11 Temmuz itibariyle de 8.000 lira olarak yeni fiyata geçeceğiz. Artışın en büyük etkeni, yani en büyük nedeni akaryakıta gelen zamlar, ekonomi zamlardan dolayı doğal olarak bizler de bir zam kararı aldık. Asgari ücretin dışında SGK primlerimizin yükselmesi, maliye giderlerimizin yükselmesi, kırtasiye giderlerimizin yükselmesi, personellerimize verilen maaşın asgari ücret bandına gelmesi. Bundan ötürü mecburen sürücü kursları olarak bizler de zam yapma kararı aldık. 1B ehliyetin maliyeti 8.000 lira artı 3.258 lira da maliye ve kart olmak üzere 11.258 lira tekabül eden bir fiyat söz konusu. Yalnız bugün için eğer ayın 10'una kadar kayıt yapılırsa 9.258 liraya tekabül ediyor. Yani 2.000 liralık bir zam söz konusudur.
Yani
Müşterilerimize, adaylarımıza, Şanlıurfalı hemşerilerimize özellikle şunu söylemek istiyoruz. Eğer bu zamsız tarifeden yararlanmak istiyorsanız 10 Temmuz 2023 tarihine kadar mutlaka sürücü kurslarına başvurmaları gerekmektedir. Kayıtlarını yapmaları gerekmektedir. 11 Temmuz itibariyle yeni fiyata geçeceğiz. Bundan dolayı 10 Temmuz'dan fiyatlardan yararlanmak için, indirimli fiyatlardan yararlanmak için 10 Temmuz'dan önce kayıtlarını yapmaları önemli arz olunur. Bundan önce 6.000 lira kurs ücretimiz, 3.258 lira maliye ve kart ücreti, toplam 9.258 liraya tekabül eden bir fiyat vardı. Zamdan sonra bu fiyat 11 ayın 11'inden itibaren 8.000 artı 3.258, yani maliye ve kart ücreti dahil olmak üzere 11.258 liraya tekabül eden bir fiyatımız olacaktır.
11'inden sonra artık.